Merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam.
Bu dersimizde integral alma kuralları 1, sabitin integralini göreceğiz. Evet, burada da olduğu gibi k'yı neye göre integral diferansiyellemişler? X'e göre. Yani neye göre x integral alacağız? X'e göre integral alacağız, değil mi?
X'e göre.
O zaman bu bir sabit sayı olduğu için x ile k'yı ne yapacağız?
Evet hocam.
Çarpacağız. Yani xk artı c sabitimizi yazacağız.
C.
K eleman reel sayı.
Reel sayı.
Şimdi gelelim. Bakın burada neye göre integral alınmış?
X'e göre.
X'e göre. O zaman y nedir? Bir sabit sayıdır.
Sabit.
O zaman x ile y'yi çarpıyoruz.
Çarpacağız.
Söyler misiniz bana çarpınca ne olur?
Yx. Yani xy.
Y, x aynı şey. Evet. Burada neye göre integral alınmış?
Y'ye göre integral alınmış.
O zaman x sabit sayı değil mi?
Evet.
O zaman yine bunların ikisini çarpacağız. Yine ne olacak?
Yine xy.
X, y. X, y, x, y.
2xy.
Neyi unutmayacağız bir de?
Artı c'mizi.
Artı c'mizi unutmayacağız. Tamam mıdır?
Tamam hocam.
Evet. Diğer konumuza geçiyoruz. Burada da x üzeri n ifadesinin integrali nasıl alınıyor ona bakacağız. X üzeri n'in integralini almak için ne yapacağız? Üstünü bir artıracağız, değil mi?
Evet.
Sonra da bölü artırdığım sayı diyeceğiz.
Sayı.
Yine unutmayacağız. Ne yazacağız?
Artı c.
C yazacağız. Tabii ki burada önce bir düzenleme yapacağız. Burada bir sıkıntı yok. Çünkü bu zaten üstel biçimde. Doğru mu?
Evet.
Yani bu nedir? X küp dx'tir. Doğru mu?
Evet.
Peki bunu üslü biçimde nasıl yazarız? X üzeri.
1 bölü 3
Evet, 1 bölü 3 dx diye yazarız.
R dx.
Şimdi x küpün integrali. Yukarıdaki kurala göre ne yapacağız? 3'ü bir artırırsam ne olur?
4
4 olur. Yani x üzeri 4 bölü 4 artı.
bölü 4.
Şimdi burada da 1 bölü 3'ü bir artıracağım. Doğru mu?
Evet.
1 bölü 3'ü bir artırırsam ne olur?
4 bölü 3.
4 bölü 3. O zaman 4 bölü 3 bölü 4 bölü 3 artı c.
4 bölü 3. C.
Bu şekilde de bırakabiliriz. Düzenleyip de yapabiliriz. Yani x üzeri 4 bölü 4 artı ters çevirip çarparsam 3 bölü 4 çarpı x üzeri 4 bölü 3 artı c olur. Doğru mu?
Doğru hocam.
Tamam. Bu soruda anladıysak diğer sorumuza geçelim.
Anladık.
Şimdi burada da bize çok karışık bir işlem verilmiş. Ama biz basit kesirlerine ayırırsak bunun ne kadar rahatlıkla çözüldüğünü görebiliriz. Doğru mu?
Doğru.
Ayıralım bakalım basit kesirlerine. Yani x kare bölü kök x artı x kök x bölü kök x, doğru mu?
Kök x artı. Evet.
Artı x bölü kök x nedir? Dx.
Dx.
Şimdi tabii ki yine üslü biçimde yazmamız gerekiyor. X kök x yerine ne yazabilirim? X üzeri 1 bölü 2 mi?
1 bölü 2. Evet.
Peki üslü sayılarda tabanlar eşitse üstler ne oluyordu?
Yani bölme durumunda çıkartıyorduk.
Çıkartılıyor. Evet, bölme durumunda çıkartıyorduk. Yani 2'den 1 bölü 2'yi çıkartacağım. 2'den 1 bölü 2'yi çıkartırsam ne kalır?
3 bölü 2.
Evet, buranınki 3 bölü 2. Burada kök x'ler gitti. Ne kaldı bana?
X.
X kaldı. Yine bunun kuvveti 1. Bunun kuvveti neydi?
1 bölü 2 idi.
Bu sefer de ne yapacağız? 1'den 1 bölü 2 çıkartacağız. Ne kalacak? X üzeri.
1 bölü 2 kaldı yine.
Tabii de bu integrali neye göre alacağız?
Dx.
Dx'e göre. Şimdi üslü biçimde yazdık. Doğru mu?
Evet.
Ne yapacağız?
Bir arttırıp böleceğiz.
Üstlerini birer artırıp böleceğiz. Doğru mu? Evet, bölelim bakalım. Bunu bir artırırsam
5 bölü 2 5 bölü 2
Bölü 2 bölü 5 bölü 2 artı,
x kare bölü 2 artı x üzeri 3 bölü 2 bölü 3 bölü 2.
evet, 3 bölü 2 artı C.
C.
Düzenlemelerimizi yapalım. 2 bölü 5 çarpı x üzeri 5 bölü 2. Evet, x kare bölü 2 artı 2 bölü 3 çarpı x üzeri 3 bölü 2 artı C.
C.
İntegralimizi almış durumdayız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
O zaman diğer sorumuza geçelim. Şimdi burada çarpanlar ayırmada gördüğümüz bir özdeşlik var. X artı 2, x kare eksi 2x artı 4. Aslında bu şekilde yaparsak çok karışık olur. Aslında bu nedir? X küp eksi 2'nin küpünün özdeşlik açılımı. Doğru mu?
Doğru hocam.
Pardon, arada artı var.
Artı var hocam.
Evet, x küp artı 2 küpünün özdeşlik açılımıdır. O zaman bunu bu şekilde yazarsak x küp artı 8 çarpı dx diye mi yazarız?
Dx. Evet.
Bakın daha kolay oldu değil mi integral almak yukarıdaki karışıktan? Evet, x küpün integralini alırsak söyleyin bakalım x küpün integralini.
X üssü 4 bölü 4.
Evet, 4. 8 sabit bir sayı.
Evet.
X'e göre integrallendirseniz 8x artı integralimizi almış bulunuyoruz.
8x. C.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
O zaman diğer sorumuza geçelim. Şimdi burada bize demiş ki A 2'ye 5 noktasından geçen, peki geçen ve fx fonksiyonunun türevi bu şekilde mi verilmiş bize? Ne demiş fx fonksiyonunun türevine? 2x eksi 10 olduğuna göre f6 kaçtır? Doğru mu? Peki A 2'ye 5 noktasından geçmesi fx fonksiyonunu nasıl yazarız bunu? Yani x gördüğüm yere 2 yazarsam fx değerim kaça eşit olur?
5.
Peki bu benim ne işime yarayacak? Birazdan göreceğiz. Burada bana neyi verilmiş? Fx'in türevi mi verilmiş?
Evet.
Peki fx'i bulmak için her iki tarafın nesini alacağım?
İntegralini.
İntegralini alacağım. Doğru mu?
Evet.
Alırsam buranın integrali f türev x neyin türevidir?
Fx
Fx'in. Peki buranın integralini alırsam 2 çarpı evet x kare bölü 2.
bölü 2 eksi 10x artı c.
Onun integrali x'e göre 10x. Bir de neyim var? Artı şuradan düzenlemeler. 2'lere güle güle dedik. Fx ne çıktı buradan? X kare eksi 10x artı c.
X kare eksi 10x artı c.
Bakın burada c var. Doğru mu?
Bilinmeyen bir terim var hocam.
Evet. Onun için bize bir şey vermiş zaten değil mi?
Evet.
F2 eşittir 5. Yani fonksiyonda 2 yazarsam sonuç 5'e mi eşit oluyormuş?
Evet.
Yazalım bakalım. 2 yazarsam 2'nin karesi.
4 20 eksi 20 5.
2 yazarsam 2 çarpı eksi 10'dan eksi 20 artı c eşittir 5. Burası eksi 16 mı etti?
Evet.
Karşı tarafa atarsam c ne çıktı? 21 mi?
21
Yani benim fx fonksiyonum aslında neymiş? X kare eksi 10x artı 21.
x kare eksi 10x artı 21.
Ama benden ne istiyor?
F6'yı
F6 istiyor. Getirip x gördüğümüz yere 6 yazalım. 6'nın karesi eksi 60 artı 21.
36 eksi 60 artı 21.
Peki şurası eksi 24 mü?
Evet.
Eksi 24 artı 1 daha ne eder? Eksi 3 eder.
3.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
O zaman diğer sorumuza geçelim.
Evet, y eşittir fx eğrisi eksi 3'e 1 noktasındaki teğeti x ekseni ile 135 derecelik ne yapmış?
Açı.
Açı yapmaktadır. Buna göre demiş f'in ikinci türevi 4x olduğuna göre eğrinin y eksenini kestiği noktayı soruyor. Birazcık uzun işlemler ama yine de türev biliyorsak ve integral biliyorsak çok sıkıntı çekeceğimizi zannetmiyoruz. Şimdi p eksi 3'e 1. Bir önceki soruda da görmüştük. Ne demektir bu p eksi 3'e 1?
Yani f eksi 3 1'e gidiyor yani 1.
Eksi 3 1'e eşit. Burayı anlaşıldı. Burayı yazdık. Bunlar bana lazım olacak.
Evet.
Şimdi noktasındaki teğetin x ekseniyle 135 derecelik açı yapıyormuş. Hangi noktada? Nokta dersek x alıyoruz.
Aynı.
Peki eğim demek birinci türevi demek.
Eksi 3.
Doğru mu?
Evet.
Yani f türev eksi 3 eğime eşitmiş. Eğim açımız 135 yani tanjant 135. Doğru mu?
Evet.
Tanjant 135 de neydi? Eksi 1'di. Yani f türev eksi 3 kaça eşit oldu? Eksi 1'e mi eşit oldu?
Evet.
Tamam. Bunlar elimin altında dursun. Buraya anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Şimdi biz burada bir integral alırsak, alalım bakalım. F'in ikinci türevinin integralini alırsam kaçıncı türevini elde ederim?
F'in birinci türevi olur.
F'in birinci türevini elde ederim. Gelelim buradan. 4 çarpı evet x kare bölü 2 artı c1 diyelim.
X kare bölü 2 c.
Çünkü bir daha türev integral alacağımız için ona da c2 deriz.
Evet.
Tamam.
Tamam hocam.
Şimdi buradan da düzenleme yaparsam 2x kare artı c1 oldu. Doğru mu?
Evet.
Peki buradaki fonksiyonum ne? F'in türevi fonksiyonu. Doğru mu?
Evet.
Peki c1'i bulabilmek için bakın f'in türevinde eksi 3 yazarsam kaça eşit oluyormuş?
Eksi 1'e.
Eksi 1'e. Getirip yazalım eksi 3. F eksi 3. Eksi 3 yazarsam eksi 3'ün karesi 9. 2 ile çarptım.
18 artı c eşit.
C1 değil mi?
Evet.
Bunun sonucu da neye eşit olacakmış?
Eksi 1'e.
Eksi 1'e. Yani C1 buradan ne çıktı? Eksi 19 mu çıktı?
Evet.
Tamam. Yani ben artık fx'imin türevinin denklemini biliyorum. Neymiş? 2x kare eksi 19.
19.
Şimdi biz ne yapacağız? Fx'i bulmaya çalışacağız. Doğru mu?
Evet.
O zaman bir daha mı integral alacağız?
Evet hocam.
Peki birinci türevin integralini alırsak bu sefer neye dönüşecek?
Kendisini buluruz bu sefer.
Evet. Şimdi buranı alalım.
Fx'i buluruz.
Evet. 2 çarpı söyleyin bakalım.
X üssü 3 bölü 3 eksi 19x artı c 2.
Eksi artı 2 diyelim bu sefer.
Evet.
C, C2 fark etmez. O bir reel sayıdır. Tamam.
Evet.
Peki buradaki C2'yi bulabilmek için de bana bir şey vermiş mi?
Evet hocam.
Vermiş. F eksi 3 neye eşitmiş?
1.
1'e. Getirip yerine yazalım. Eksi 3'ün küpü eksi 27. 3'e böldüm.
Eksi 9.
2 ile çarptım.
Eksi 18.
Eksi 18. Eksi 3 ile bunu çarparsam ne olur?
Eksi 51 mi? Artı 51.
Artı 57 değil mi?
Artı 57 evet.
Evet. Artı C2.
C2 eşittir 1.
1. Burayı toplarsam kaç edecek?
39 mu?
Evet.
39. 39'u karşı tarafa atarsam cx eşittir eksi 38 edecek.
8.
Yani benim fx fonksiyonum neymiş aslında? 2x küp bölü 3 eksi 19x eksi 38 mi?
8. Evet.
Bana neyi soruyor? Y eksenini kestiği noktayı soruyor değil mi? Bakın y eksenini kestiği nokta. Y eksenini kestiği nokta için ne yapacağız? X'e 0 vereceğiz.
0 vereceğiz.
Yani f0'ı soruyor bana. F0 eşittir S0 0 eksi 38.
0. Eksi 38.
Yani f0 eşittir eksi 30.
8.
Yani cevabım ne çıktı?
Eksi 38.
Evet arkadaşlar, bir dersimizin sonuna da daha geldik. Diğer derste görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam.